Soldurup. Aa, yanda gene. Abi bir dakika. Dur dur. Şşş. Dur dur. Abi bir dakika. Mevzu mu dönüyor yoksa ben pompalamasyon mu bir zarar? Ben bu tip şeylerde korkuyorum mesela. Kadına şiddet falan mı uygulanıyor diye korkuyorum da. Ama nasıl duyur? Tam duyulmuyor. Bekle, şu an konuşmuyor kimse. Bir kadın çığlığı geliyor ama. Oğlum bak şu an duymuyor musunuz? Bak kısık kısık konuşuyorum ki mikrofon aktif olsun diye. <clears throat> Yok. Herkes sesini fulllesin. Ben duyuyorum. Ben şu duyuyorum mesela. Allah Allah. Yalnız böyle ses yok mu? Gelmiyor mu? Ben çok net çığlık duyuyorum. Algılama fullde oğlum. Gain'i full'e aldım. S, S, S. Tamam. Gürültü önleyiciyi kapat. Nereden kapanıyordu lan o? Filtrelerden. Özellikler, filtreler. Gürültü azaltma. Dur şimdi kapattım onu. Lan bir durun amına koyayım, bir durun ya.
Sustular. Yok yok. Yayını mı izliyor? <laughs> Yeter, boku çıktı ama. Bir tane şey yapayım size. Lan! Of. Az siktir. La bütün filtreler gitti. Tamam. Heh. Ya bazen anlamıyorum. Çığlık mı geliyor? Olay mı dönüyor? Çözemiyorum. Korkuyorum. Yalan yok. Ben çok geriliyorum arkadaşlar. Böyle evde yakın taraftan bir kavga sesi, bir bağırış, bir kadın ağlama sesi, böyle gümbür gümbür o şiddete meyilli hareketler olur ya. Onlar olduğu zaman kitlenip böyle kalıyorum. Kulak mulak neresi varsa dayayıp dinliyorum. Ben şey kafasında bir herif değilim. Bırakın abi, ailede oluyorsa oluyordur değilim. Yani belirli bir noktadan sonrası bence müdahale edilmesi gereken durumlar olabiliyor. İnsanlık namına yani.